Bury that body, bloody, you got it. The day when it's foggy, you got it, you got it. Take a bit of tone and figure out you. Fumes in your tone that fill up my room. Face in the past, face shining like that, change like that, it's so sad. Take a pill or two and slowly go insane. Don't show up.
Babacım herkese selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Xayah oynuyoruz. Aklınızın ucunda en ufak bir soru işareti falan varsa bile bu videoda inşallah kalkar diye düşünüyorum. Çünkü sizlere Xayah'ı öğretmeye çalışacağım. Gerçekten çok kaliteli bir video oldu diye düşünüyorum. Sizler de umarım beğenirsiniz. Tabi duvardan falan <laughs> geçebilirsek. Neyse arkadaşlar. Şimdi sizlere Xayah'ı öğretmeden önce şunu söyleyeyim. Biz sezonun bitmesine 4 gün kala böyle, ya biz dedim, kendimden bahsediyorum. Böyle yalnız olduğumuz için artık kendimizi böyle avutuyoruz arkadaşlar. Neyse, problem değil. Ben ve kedim diyeyim, daha doğru olur herhalde. Kediyle birlikte bot bire yargı kardeşim ha. Neyse. Karşımda bot bire var. Üst Elo'dayız. Challenger Elo'dayız. Grandmaster, Master. Bazen Diamond, bazen Zümrüt. Tabi o gelen Zümrütler, Diamond'larda Smurf oluyor. Bazen de gerçekten Diamond falan oluyor çocuklar. Neyse, bu bizim için şu an bir problem değil. Yeni bir oyundayız sonuçta. Her el mesela atıyorum 10 el önce şey geldi diyelim. Diamond'lar geldi. Bu maç diyorum ulan takıma Diamond'lar geldi falan filan. Yok. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Karşımızda matchup üstünlüğü var. Bazı insanlar bir de şey diyor. Xayah çok güçsüz, Xayah'ı niye oynuyorsun, Xayah'ı vurduramıyorsun bilmem ne falan filan. Şimdi şöyle düşünün. Ben mesela Lucian oynuyorum, tamam mı? Lucian'ı her el gerçekten kendim dedim. Hani aynaya baktım birazdan. Birazdan demişim. Biraz önce aynaya baktım. Harbi ben dedim ki Lucian'ı pek oynamıyorum. Sonuçta hani video falan çekeceğim ya. Ondan önce bir hazırlık, bir aklımda bazı şeyleri topluyorum. Videoda neyden bahsedebilirim? Bazı şeylerde doğaçlama falan geliyor. Dedim neyden bahsedebiliriz falan filan. Şimdi Hero'yu sizlere bir anlatacağız. Daha önce de anlatmıştım tabi. Skill'lerinden falan pek bahsetmeyeceğim. Çünkü genel olarak biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya zaten Hero'nun skill'lerini Bilmiyorum ya, her insan bilir ya tüm skill'lerini. Yani Q'su ne yapıyor? İşte tüy fırlatıyor. E'si, W'su işte W'den E'ye geçtik hemen. Saldırı hızı kazandırıyor. İşte E'si işte hasar atıyor bilmem ne gibi. Bunları çoğunuz biliyorsunuzdur, %99'u. Hiç bilmeyen adam Hero'yu hiç görmemiştir. Kimse de yoktur yani, kimse bu Hero'yu oynamıyordur. İnsanlar unutmuştur. O zaman haklısın. Bak o zaman vururum masaya. Elimi tabi. Ondan sonra baba şey yaparız. Sizlere Hero'yu öğretmeye çalışırız. Ben size daha iyi nasıl koridorda oynayacağınızı falan bahsedeceğim. Mesela karşımızda bu lane çok basit bir lane. Çünkü karşımızda Braum'la Ezreal var. Bizde de Rakan'la Xayah var arkadaşlar. Rakan Xayah kombosu diyorum size ya. Rakan'la Xayah gerçekten çok güçlü. Mesela atıyorum rakip Rakan'ı aldı. Bizim hani bu komboyu yapacağımızı bildikleri için Rakan'ı kullandılar diyelim. Biz ne alabiliriz peki bu durumda? Leon'u alabiliriz. Alistar'ı alabiliriz. Ondan sonra Jan'la oynayabilirsiniz. Yani CC'si olan bir support alırsanız üstüne ek olarak bir CC ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de sizlere bu şampiyonu alma nedenimizi anlatayım. Çünkü bazı durumlarda almanız gerekecek, bazı durumlarda almamanız gerekecek. Almamanız gereken durumu boş verin. Şimdi ben size almanız gereken durumları bahsedeyim. Mesela adam Rakan aldığı için alıp oynayabilirsiniz. Lane'de üstünlük kurabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü bir koridor yani Xayah Rakan. Valla çok iyi bir ikili diyebilirim. Senna Lucian gibi düşünebilirsiniz. İkisi de gerçekten çok güçlü. Neyse. Şimdi biz bu şampiyonları alıyorsak lane push istiyoruzdur, tamam mı? Bu şampiyonun lane push'u gerçekten çok güçlü. W'yi açıyorsun, saldırı hızı kazanıyorsun. Burada çocuğa ayar oldum. O yemiş şereseydi 60 golda sahip olacaktım. Yemedi. Normalde hani supportuma yedirtirdim de ben oraya gidemem arkadaşlar yani. Supportum giderdi. Geri hangi W'si ile mi? E'si ile mi? Bir tane skill ile geri geliyor ya bana doğru. Yani o yüzden onun gitmesi daha mantıklıydı da problem değil, 60 gold'un köpeği değil sonuçta. Hav hav kardeşim, Red'in köpeğiyim ben. Neyse devam edelim. Vallahi ben de bir türlü neden almamız gerektiğini sizlere söylemedim. Biz de böyle taktik falan yapıyoruz. AD carry oynamayın da arkadaşlar, sektörde hani bir tane biz olalım ya. Başka kimse olmasın. Şşş, sakin sessiz. AD carry oynamayın lan. ADC oynamayın, neyse işin şakası. Rakipte ne var? Camille var. Rakipte ne var? Yasuo var. Şimdi bu şampiyonlar Assassin, yani gerçekten çok güçlü olan şampiyonlar. Metadaki şampiyonlar. Bu adamlar gelip ben normal Ashe oynasam, Jinx oynasam tek tokatla yerle bir eder, tamam mı? Ama ben bu hero'yu oynadığım zaman adamlar öyle bir şey yapamıyor. Zhonya alırım. Kalkanım var. Yani şu an yok ama normal şartlarda ya da işte lanet gelsin diye kalkanım yok. Şifam var diyelim. Ondan sonrasında ultim var. Adam bak bana gelse, tamam mı? En azından saydığım bak size 4 saniye 5 saniye bir de hani adamı kite'layacağım. E skill'iyle de hani adamı CC'lerim. 7-8 saniye adamı timingleyeceğim.
O süre zarfında da bizimkiler arkayı kazanırsa adamlar hiçbir şey yapamaz. Bak sana net söylüyorum. Ben ne dedim size? Adamları oyaladık işte. O süre zarfında hasar attık. Hani kayıtladığımızdan dolayı da hani itemlerle güçlenen bir şampiyon olduğu için de güçlü olacak arkadaşlar. Öyle kolay bir şekilde alamayacak bizi. Bir tane vuracağım kafasına. Burada adam şeye doğru gitti. Kimle? Lan görünmüyor da. Orianna'ya doğru gitti. Beni saldı. Çok iyi oldu valla. Verilmiş sadakamız varmış arkadaşlar. Adam öldüremedi bizi. Neyse problem değil. Şimdi editli falan da yaptım. Hani umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi her el şey olmuyor. Editli falan filan videolar falan çekemiyorum ama güzel bir edit yapmaya çalışacağım. Genel olarak editlerden bahsediyorum. Ama şöyle bir şey olacak ya. Mesela ben şöyle bir şey yapacağım ama dur. Düşündüm onu bir. Şimdi sizlerle hem eş zamanla konuşuyorum ki şey oluyor. Birazcık sohbet etmiş falan oluyoruz. Düşüncemi hemen anlatayım da sonrasında ne diyor lan bu köpek diyeyim şey demeyin. Ben dedim ki Gosu gibi yani montajlar falan yapayım. Atıyorum adamlar bana tower dive falan girmiştir. Ben orada adamları kesmişimdir. Güzel bir an olmuştur ama video çıkmamıştır. Ondan öncesinde ölmüşümdür, satmışımdır, bir şey olmuştur, kaybetmişizdir, bir şeyler olmuştur. Anladınız mı? Ama ben o sahne için o videoyu yani şey yaparım, kırparım o kısmı. Geçerim yeni bir tane video oluştururum. Böyle oynadığım güzel anlar olur. Hani quad atmışımdır, penta atmışımdır, bilmem ne yapmışımdır. Hani bunlar oluyor çünkü günde atıyorum 20-30 oyun oynarsanız arkadaşlar sizler de hani bu tür sahneleri falan koyabilirsiniz. Özellikle yanınızda bir tane de support falan olursa hiç problem yaşamadan oynarsınız. Ufak bir açıklamayı da yaptım sizlere. Bir de şunu söyleyeyim. Yeni sezonda artık tek başıma falan oynamayacağım ya. Ya harbi ben kendimi çok yıprattığımı fark ettim. Yani gelen supportlar gerçekten matchup bilmiyor, bir şey bilmiyor. Ben de böyle oyunculuğumu düşürdüğümü fark ettim. Geçiyorum arkadaşlar, tek başıma oynuyorum. Kazanacağımız lane var, tamam mı? Hatta dün yayında yaşandı bu olay. Çocuğa bir şey söylemiyorum. Çocuk support main falan filan değil ama olması gerekeni sizlere söyleyeceğim şimdi. Oynadığım şampiyon level 1'de gerçekten çok güçlü. Özellikle hani her zaman güçlü diyemezsiniz. Çünkü hani karşınızda sizden daha güçlü birisi varsa adam senden daha güçlü olduğu için böyle her zaman oynayamıyorsun. Ama ne vardı? Adam Nami almıştı. Yanımızda da ne var? Bir tane de ADC'leri vardı da şimdi ADC'lerini unuttum. Bir şey söylemek istemiyorum. Bizde de Leona Xayah vardı arkadaşlar. Nami geldi bize W atıyor. Bak o Nami geldiği anda sen o Leona ile E skill'i atsaydın adama, ben de W atsaydım adam ölmüştü. Bir de Ignite atsaydın en kötü flash'ını almıştık. Adam korkarak oynayacak çünkü sen Leona oynuyorsun. Leona oynadığın için adam flash atarsa tekrardan o adamı tutarsan adam ölecek yani. Bunun korkusundan dolayı bir tık daha safe oynayacak. Gank bekler, işte bir şeye bekler. Bu sefer biz lane'e çok geri düştük. Çünkü minyon kestirmiyor adamlar bana. Anladınız mı?
Lane matchup'ını bilen, challenger olan, yani gerçekten kaliteli falan oyuncular varsa oynayacağım diyeyim de vallahi YouTube'dan onları bulmak çok zor arkadaşlar. Hani en azından Mobile Legends falan olsaydı belki daha farklı olabilirdi de şu anki Wild Rift'te şimdi gel support bulalım. Yani ben de support ekle. 30-40 tane support ekli bende mesela. Ama böyle bazılarıyla anlaşamıyoruz, iletişim problemi. Oynamadım çoğunla ama genel olarak hani gerçekten bir de Türk olması benim için daha iyi olur. Hani yabancı biri falan olsa da hani fark etmez. Konuşuruz İngilizce olarak ama biliyorsunuz Arabistan'ın en iyi İngilizce hocası oldum şimdi bir anda. Burada ne oluyor hocam? Burada ejderi kaybedeceğiz. Ya şimdi ben şunda hep sıkıntı yaşıyorum bu aralar. Ya bu aralarda dedim, önceden daha çok yaşıyordum. Şu an bir tık daha azaldı. Ejder'e fokus atarken yani Ejder'e normalde vurmam gerekiyor ya AD carry olduğum için. Valla pozisyon falan alamıyorum bazen. Bu tür durumlarda sıkıntı oluyor. Bunları ayarlamak lazım. İşte hesabı şu an Challenger yapma amacı olduğu için ne oluyor? Oyunculuğumu geliştiremedim sezon 1'de. Sezon 2'de bir tık daha iyiyim. Sezon 3'te daha da iyi olacağım. Sezon 4'te artık 5'te 6'da falan filan daha farklı olaylarla geleceğim sizlere. Size şöyle söyleyeyim. Mesela bir oyuncu var diyelim, tamam mı? Adam yeni oyuna başladı. Ne yapacak? Hero'ları öğrenmeye çalışacak. İşte oyun bilgisi var diyelim. Sonrasında ya da yok diyelim, boş verin. Adam işte pozisyon almayı öğrenecek. Daha iyi pozisyonu nasıl alabilirim diye düşünecek. Sonra kite yapmayı öğrenecek. Sonrasında lane aşamasında nasıl daha iyi oynarım falan diye düşünecek. Bunları sırasıyla söylemedim. Sonrasında demeyin ulan adam lane management'ı öğrenmeden işte pozisyon almayı falan öğrensen olacak. Lane'den işte çıkmadan bilmem ne falan muhabbetleri geçmesin. Çünkü haklı ders, hani haklısınız derim. Hani haklısınız. Başka ne diyeyim hocam? Sakin olun. Hemen size sinirleniyorsunuz ya, size iki bir şey konuşamayacak mıyız? Neyse, ne diyecektik başka? Ha, bu olaylar olduktan sonra hani ben ne yaptım sezon 1'de? İşte oyuna geldim. Sezon 0'da işte oyuna başladık. Şampiyonları öğrenmeye çalıştım. Sezon 0'da Graves oynadım bir tur. Valla oyunun map'i o kadar değişik geldi. Tuşlar çok farklı geldi. 4 tane skill olması falan pek önemli değil. Yani ona alışırsınız. Her şeye alışırsınız daha çok aslında. Neyse, geçtim. Graves oynuyordum. Graves'te kardeşim şu red'i valla şey yaptım. Side'den dışarı attım. Ulan dedim biz nasıl alışacağız bu oyuna? Şöyle olacak, böyle olacak. Gerçekten hani problem değil başlarda. Sonrasında iyi oynamaya başladım yani. İyi oynarsınız. Onda bir problem olmaz ama sürekli oynamanız lazım oyunu. Hani vaktinizi ayırmanız lazım. Vaktinizi ayırdıktan sonra da kaliteli biçimde oynamanız lazım. O da çok önemli. Şöyle düşünün. Adam günde atıyorum 10 saat oynuyor ama böyle vurdum duymaz bir şekilde trolleyerek işte bir şey gerçekten kötü bir şekilde oynuyor diyelim. Yani bunu Yaparsanız arkadaşlar kendinizi geliştiremezsiniz. Bak mesela Camille bana ulti attı. Ultimi attım, Camille'in ultisini dodge'ladım. O yüzden hani Camille bana ulti atmaması lazım da. Neyse bir şey söylemeyeceğim. Neyse aynen söylemeyeyim, bence daha iyi olur. Şimdi başka ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim ha. İşte biz kendimizi bu tür konularda geliştirdik. Artık daha iyi pozisyon alıyorum. Ondan sonrasında daha iyi farm yapıyorum. Bak size net söylüyorum ya. Aynaya bakacaksınız ya. Allah Kur'an çarpsın, aynaya bir bakacaksın. Diyeceksin kendine, ben bu maçı neden kaybettim? Gerçekten hata yaptım mı? Hatta hani hata yapmadığını falan düşünüyorsan geçeceksin, maça bakacaksın, tamam mı? O izleme geçmişinden o maçı izleyeceksin ya. Diyeceksin burada gerçekten hani pozisyon hatası yapmışım. Pozisyon dediğimiz muhabbet sadece AD Carry'de falan olan bir muhabbet değil. Mid oynuyorsundur, jungle oynuyorsundur, support oynuyorsundur, top lane oynuyorsundur. Yani bak top lane oynuyorsun ya, engage başlatmayla assassin oynamanın arasında bile çok fazla fark var. Yani bunları bilmeniz lazım arkadaşlar. Bir Akali ile bir Malphite aynı değil ki. Akali mesela skill'ler atıldıktan sonra hani konumunuzu iyi bir şekilde kullandıktan sonra arkaya sarkarsınız. Mesela Jinx vardır, arkada Lulu falan vardır. Suikastçı ile birlikte bir kişiyle daha birlikte o adamları çıkartmak için uğraşırsınız. O süre zarfında da mid, support, ondan sonra neydi lan? AD carry aynı side'dan yürür. O adamları püskürtmeye çalışırsınız. Arkayı kazanmaya çalışır onlar da. Siz de farklı tarafı kazanmaya çalışırsınız. Olaylar bu şekilde yani her şey farklı yani. Top lane'de olaylar farklı, AD carry'de olaylar farklı falan filan. O yüzden bakacaksın kendine. Kendi hatalarına bakmaya çalışacaksın. Kendini geliştirmeye çalışacaksın. Bir tık daha profesyonel hani videolar falan çekmeye başlıyorum. Çünkü hani bazı şeyleri sizlere öğretmek istiyorum. Bunlar gerçekten çok önemli olan şeyler. İlerleyen zamanlarda online koçluk gibi şeylerle uğraşmak istiyorum. Çünkü hani koç olmak hoşuma giderdi diye düşünüyorum ama şu an değil yani. Şu an hani online koçluk ile başlarım. Ondan sonrasında geçerim böyle e-sporu işte tam 2 yıl sonra mı olur, 3 yıl sonra mı olur? Ne zaman olur bilmiyorum. Hatta olur mu onu da bilmiyorum. Geçerim şey yaparım. Koçluk yapmaya başlarım. Olaylar bu şekilde. Kendi hatanızı bilmeden oyun oynarsanız eğer kendinizi geliştiremezsiniz. Valla bir arpa boyu yol alamazsınız. Böyle geç istersen 45 saat oyun oyunu ama bir farkı yok. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi geçin bir maçınıza bakın. İzleyin kendinizi. Sonrasında dersiniz zaten harbi bu çocuk haklı, hata yapıyormuşum. Ama insanları suçluyormuşum. Yani çok fazla insan var arkadaşlar. Bak mesela ben orada kötü bir trade'e girerim. Hani alamayacağımız bir maça falan girerim yani trade'de. Ondan sonrasında ne olur baba? İşte supportum kötüydü falan dersem bu Acizlik. Vallahi acizlik yani. Ben size şeyi anlatacaktım. Kendimden bir olayı anlatacaktım. Direkt daha iyi anlarsınız diye. Şimdi arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Dediler bana Berkay işte takıma girmek ister misin? Boş bir AD carry yeri var falan filan dediler. Ben de hani kabul ettim. Ondan sonra beni direkt Scrim'de falan deneyeceklerdi ama bir tane oyuncumuz o gün yoktu. Dışarıda mıydı neydi? Yarın da turnuvamız vardı. Bu bayağı önce oldu. Bir, bir buçuk iki ay falan olmuştur sanırım. Sonrasında arkadaşlar ben direkt turnuvada başladım ADC oynamaya. Güzel başladık. Sonrasında adamlar geldi düşürdü bizi. Yani Braum bana, bak Braum bana gold diff attı. O maçlarda hani gülüyorum, kendime bakıyorum, hani gerçekten Braum bana gold diff nasıl atıyor, çıldırıyorsun, sinirleniyorsun. Yani sonuçta sen oyunu oynuyorsun, bir vakit harcıyorsun falan filan. Elin support'u sana şey yapıyor. Gold diff atıyor. Üzülürsün değil mi? Sonrasında böyle artık daha iyi farm atmayı öğrendim. Ondan sonrasında direkt böyle maymun gibi jungle'a girmemeyi öğrendim. Takım arkadaşlarımın bana yardımları dokundu işte bu konuda kendimi geliştirme konusunda. Bunlarla hani uğraştım birazcık. Sonrasında daha iyi bir oyuncu oldum, yani şu an daha iyi oynuyorum. İlerleyen sezonlarda daha iyi oynayacağım. Hani şu an kötü bir tane oyuncu diyelim, tamam mı? Çalışırsa, emek verirse gerçekten daha iyi oynayabilir. Yani sonuçta beynini kullanırsan, tabi yaşta hani 55-30 bilmem kaç olursa o genç olmanız daha iyi bu konuda. Çünkü mekanikleriniz falan filan her şey etkili ya. Mental, telefon, internet, aile, takım, makım her şey etkili. Bu video bu kadardı. Birazcık sohbet ettik. İşte bir şeyler öğretmeye falan çalıştım. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere.